Ölüm denilen şey sadece insanın başına gelmiyor. Meyveler de ölüyor. Tabiat da ölüyor, çiçekler ölüyor, hayvanlar da ölüyor. Ama daldan bir çekip aldığınız elmayı kopardığınız zaman o elma için de daldan kopmak bir ölüm. Ama bu bize ölümü hatırlatmıyor. Bu hadiseyi daldan kopardığımız zaman alıp hüngür hüngür ağlamamız gerekmiyor. Bir elmanın çürümesi de bize ölümü hatırlatıyor. Ama bu hadise az önce ifade edilen cenazedeki gibi ayağa kalkmamızı, ölümü hatırlayıp da efendim teessürümüzü ifade etmemizi gerektiren bir şey değil. Sonbahar geldiği zaman bütün ağaçlar dallardan yapraklar dökülünce tazimen ayağa kalkmıyoruz. Çünkü onların ölümü bir insan ölümü gibi değil. İnsanın ölümüyle ebedi hakikat başlıyor. İnsan ölümüyle beraber berzah alemi, kabir alemi, sorgu sual, mizan, sırat, o dehşetli hayat başlıyor. Neticesi cennet ya da cehennem olacak ebedi hayat başlıyor. İnsanın ölmesi böyle bir şey. Ama bir hayvan öldüğü zaman o da onda da bir can gidiyor. Ama bu ölen hayvan ahireti yok. Dirilmesi, hesabı, mizanı, sıratı yok. O zaman aleyhissalatü vesselam o da bir insan derken aslında ölen bir insansa işte burada düşünülmesi gereken şey bu. Hiçbir zaman efendim kurban bayramlarında kesilen hayvanın başına oturup da ölümü düşünmüyoruz. Çünkü onun başına gelen ölüm bizi dehşete düşüren ve ağır tefekkürlere girmemizi sağlayan, arkasını, akıbetini tedebbür etmemiz gereken ölüm hadisesi bu değil. Ya da ağaçların solması, meyvelerin çürümesiyle alakalı tefekkürümüz, üzerinde fikretmemiz gereken, bize iştahımızı kesecek, Efendimizin en çok ölüm düşünenler, "Zehebu bi şerefid dünya ve menazil ahire." Dünyanın en büyük şerefini alıp kazanmışlardır. Ahirete en yüce mertebelerini elde etmişlerdir diye buyurduğu ölüm tefekkürü bu değil. Burada o da bir insandır sözü ancak insanın ölümü dehşetli bir hadise olduğu için söylenmiştir. Yahudi olsun ya da bir Hristiyan, bir kafir olsun, ölmüşse onun da ebedi hayatı başlamıştır. Onun ebedi hayatını düşündüğün zaman dehşet verici bir hayattır. Onu bekleyen berzah ve sonrası hayat, ebedi cehenneme giden serüven üzerinde düşünüldüğü zaman insanı çokça ürkütecek bir şeydir. Ölüm hadisesinin kendisi ve insana dokunan ölüm. Bir de yani insanların hani meleklerle alakalı olarak bunu beyan ettik ya, hayvanatın ölümünde, nebatatın ölümünde görevli melekler yoktur. Hadis-i şerifte buyruluyor ki yani hayvanat hepsi onların ölümü tesbih iledir. Allah Teala'nın takdir ettiği tesbihleri bittiği zaman, zikirleri kesilince onlar ölürler.
Onların ölümünde melekül mevtin bir vazifesi, onlardan ruhu çekip alması söz konusu değildir. Bir hayvanın ölümüne, bir bitkinin ölümüne melekler bir cenazeyi takip ettiği gibi takipçi olmazlar. Bu bakımdan insan değil mi sorusuna dikkat çekilmiştir. Yoksa efendim o zaman bir Yahudiye ve Hristiyana da hürmet edilmelidir diye değil.